Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. İkramiye ve maaşlarla ilgili son dakika haberi. Memurların beklediği düzenlemeler hayata geçiyor. Ek gösterge düzenlemesi ile öğretmen, polis, hemşirenin ikramiyeleri artacak. Yüksek emekli aylığının da önü açılacak. İşte ekonomide milyonlarca memur ve emeklinin hayatına doğrudan etki edecek düzenlemelere ilişkin son dakika detayları. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Milyonlarca memurun merakla beklediği 3600 ek gösterge ilk defa toplu sözleşme mutabakat metnine girdi. Toplu sözleşme görüşmeleri kapsamında ek gösterge konusu ilk defa yazılı vaade dönüştü. Meslek grupları başta olmak üzere diğer ayrıntılar meclis aşamasında netleştirilecek. Ek göstergenin 2200'den 3600'e çıkmasıyla birlikte 30 yıllık hizmeti bulunan bir öğretmen, polis, hemşirenin ikramiyeleri en az 34.000 lira artacak, yapılacak düzenlemeden emeklilerin dul ve yetimleri de yararlanacak. Son dakika öğretmen ve polisin geliri 950 TL artacak. Bugün yaklaşık 4300 lira aylık alan bir öğretmen, polisin geliri 950 lira artacak ve 5250 lira olacak. Ek gösterge cetvelinin yenilenmesiyle zor koşullarda çalışan personelin de daha yüksek ücret almasının önü açılabilecek. Müzakere sonucu bugün açıklanacak. Memur ve memur emeklilerine zam pazarlığında sona gelindi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin başkanlığında bugün kamu görevlilerinin geneline ilişkin toplu sözleşme müzakere sonucu açıklanacak. Bakanlıkta 2 Ağustos'ta başlayan görüşmelerin müzakere süreci yasal takvim gereği dün sona erdi. Yaklaşık 6,4 milyon memur ve memur emeklisinin 2022 ve 2023'teki mali ve sosyal haklarının belirleneceği toplu sözleşme görüşmelerinde hükümet yeni zam teklifini sunacak. İşte teklif ve beklentiler. Memur Sen ve Türkiye Kamu Sen'in taban aylığı 600 lira seyyanen zam, 2022'de %21, 2023'te %17, 2 yılda %6 refah payı artışı talep etti. Buna karşılık, hükümet, 2022'nin ilk 6 ayında %5, ikinci 6 ayında %6, 2023'ün ilk ve ikinci 6 aylarında %6 artı 6 ve enflasyon farkları teklifinde bulundu. Müzakereler Bakan Bilgin Başkanlığında dün de sürdü. Hükümet yeni teklifini sendikalarla paylaşırken müzakere sonucu bugün duyurulacak. Emeklilik dilekçelerini bekletiyorlar. Masadaki en kritik başlık olan 3600 ek gösterge anlaşma sağlandı.
Müjdesini Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın verdiği ek gösterge düzenlemesi ilk defa yazılı bir vaade dönüştü. Edinilen bilgiye göre metinde belirlenen takvime kadar çalışmaların tamamlanarak meclise gönderilmesi yer alıyor. Ek gösterge düşük kaldığından öğretmen, polisler hem emekli olamıyor hem de yüksek emekli maaşı alamıyor. Binlerce memur ek gösterge düzenlemesi konusundaki beklenti nedeniyle 65 yaş haddini doldurmayan memurlar emeklilik dilekçesini bekletiyor. Hem gelir hem ikramiye artacak. Yasal düzenlemenin ardından memurların hem aylığı hem de aldıkları ikramiye artacak. 30 yıllık hizmeti bulunan öğretmen, polis, hemşirenin aylık geliri yaklaşık 950 lira artacak. Ayrıca emekli ikramiyeleri de yaklaşık 34 bin lira daha fazla olacak. Sendikalar, ek göstergelerin eşit oranda yükseltilmesini sınıf, kadro unvan ayrımı yapılmadan, daha üst ek göstergeden yararlananlar hariç olmak üzere, 3600'e yükseltilmesini istiyor. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal ekonomik desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.